Herkese iyi akşamlar. Çift maç haftasını iki galibiyetle geçiyoruz. Çok güzel. Yani Kızılyıldız maçından sonra şey demiştim. Okyanusu geçtik. Derede boğulmayalım. Ya o enerjiyle de başladık. Biz bu maçı nasıl olsa kazanırız. O havadaydık. Zalgiris de beklenenin üstünde hücum yaptılar. İlk yarı iyi performans sergilediler. Onların da hakkını vermek gerekir. Bunda tabii geçen hafta kendi sahalarında, yani geçen maç hafta dedim ama geçen maç kendi sahalarında almış oldukları galibiyetin de etkisi var. Yani moralli gelecekler diye söylemiştim. Yani hem çok, yani %20'lerde üçlük atan bir takım %50'lerde neredeyse üçlük attı. Hem onlar çok iyi oynadı hem biz enerji olarak düşüktük. Savunmada bir takım problemler yaşadık. Bugün de 86 sayı yedik. Geçen Kızılyıldız maçında şey demiştim. Yani evet kazandık, güzel, kazanmak güzel ama 91 sayı yedik. Bu biraz fazla. Bugün de kendi sahamızda 86, ya bu yine buraya şerh koyayım ama ne olursa olsun çift maç haftasını galibiyetle kapatmak, galibiyet serisini 4 maça çıkardık. Bunlar kıymetli. Bu akşam akıyor dedim. <laughs> Şundan dolayı dedim. Yani sonuç itibariyle futbol Fenerbahçe basketbol takımında etkiliyor. Yani o enerjiyi etkiliyor. Galatasaray'da <laughs> berabere kaldı. Şeyi hissettim ben. Ben basketbol maçını seyrettim devamlı ama yani Galatasaray berabere kaldıktan sonra salondaki atmosfer de değişti. Yani sanki daha fazla rakibin üstüne bastık. Üçüncü periyodun ortalarından itibaren bizim yükselişe geçtiğimiz dakikalar Galatasaray maçının berabere bittiği dakikalardı. 3 aşağı 5 yukarı. O yüzden salonda enerji yükseldi. İyiydi yani son 1,5 periyot. Takım enerjisini yükseltti. Salon enerjisini yükseltti. <laughs> Galatasaray berabere kaldı. Çift maç haftasını galibiyet tamamladık. Olumlu şey çok, inşallah Fenerbahçe için böyle her branşta olumlu şeyin çok olduğu haftalar yaşayalım artık. Çünkü bu şey hak ediyor. Yani her yerdeyiz ya. Her yerde başa güreşiyoruz. Futbolda, basketbolda, voleybolda, kadın baskette, erkek futbolda, erkek futbol, kadın futbol, her şeyde. Masa tenisinde, yüzmede, kürekte, atletizmde, yani her yerde şu bu kadar yani sporun taşıyıcısı, lokomotifi olan bu kulübün artık bu lokomotif olan, sporun lokomotifi olan kulübün tabii lokomotif branşı futbol. Futboldaki olumlu durumlar da bu şeyi etkiliyor. Neyse, bu kadar şeyden bahsettik. Yeter futboldan. Maça dönelim. Ya dediğim gibi maça enerjimiz düşük başladık. Yani ya şöyle bir durum var. Ben bunu hep söylüyorum. Biz böyle çok mükemmel oyunculardan kurulu, böyle 3-4 tane yıldız olan bir takım değiliz.
Ama kalite standartının üstünde. Yani işte 7'lik 8'lik oyuncu sayımız çok. Bunu çok söylerim. Benim yorumlarımı dinleyenler bilir. Yani o yüzden biz iyi bir takımız. Enerjimiz yüksek olduğunda, bir arada kaldığımızda, savunma yaptığımızda herkesi yenebiliriz. Ama bunları yapmadığımızda Alba Berlin'e bile yenilebiliriz. Yani o yüzden biz hep enerjimiz yüksek olması lazım. Ama işte ikinci yarı, üçüncü periyodun ortalarından itibaren vidaları biraz sıkmamız Zalgiris'i yenmemizi yetti. Şimdi Fenerbahçe için şöyle bir şey söyleyeyim. Kestirme. Guduric, Nigel Hayes. Bu ikisinin önderliğinde. Bu ikisinin taşıyıcılığında. Eğer bu iki kişi iyi olursa ve bunlara da bir kişi dahil olursa Fenerbahçe her maçı kazanır. Bunlar ilk yarı çok ortalarda yoklardı. Bunlar ikinci yarı bütün takım gibi devreye girdiler. Bunlara hiç o ilk yarı olmayan iki oyuncu Bonzie Colson'la Tarık Biberovic eşlik etti ve maçı kazandık. Yani formda 3, yani ikisi Guduric ve Nigel Hayes olmak üzere. Bunlar çünkü takımın liderleri yani. Bunlar takımı sürükleyen oyuncular. Bunlar işin içinde olduğu takdirde yanlarına bir kişiyi alırlarsa McCollum transferi de bu açıdan çok iyi oldu. Biraz fazla kolay vazgeçti. Bir o yapmış olduğu asist hatasından dolayı hoca orada biraz daha yani süre verirdi McCollum'a. Çünkü kolay sayı buluyor. Top kaybı yapmıyor. İşte şutuna güvenilir. Özellikle orta mesafe şutlarda vesaire. Uzun vadede zaten çok fazla ona süre verecektir. Velhasıl kazanmak güzel. Şey konusunda savunmada düşüş gösterdiğimiz zamanlarda ve genel alanda yani hem bir maçın içerisindeki akışta savunmada yüksek performans göstereceğimiz hem de sezonun geriye kalan kısmında Khem Birch ve Dyshawn Pierre'den biraz daha fazla hocam istifade etmeye bak. Anlıyorum Melli'nin oyun zekasına güveniyorsun. Bugün katkı da verdi Melli. İyi de oynadı. Zaten her zaman bir 2-3 maç hariç sezonun genelinde iyi oynuyor zaten Melli. Benim en önemsediğim transferlerden bir tanesiydi. Ama Khem Birch'le Dyshawn Pierre'i çok unutuyorsun. Savunma sertliği lazım olduğunda şey yapabilirsin hocam. Yani bu iki oyuncu aynı anda dönebilirsin. Savunmada bizi güçlü kılar. Aynı zamanda yani ellerinden gelen yapan iki oyuncular da bunlar. Yani bu sporcu karakterlerini de beğeniyorum. Velhasıl ikinci yarı Guduric de Nacides normaline döndü. Bonzie Colson, Tarık iyi olduğu haftalardaki performansına döndüler. Bu sayede maçı yani 10 üzeri geriye düştük.
Ama 10 üzeri 12 sayıyla kazanmayı bildik. Bu söylemiş olduğum faktörler devreye girdi. Çok güzel. Yani şimdi sonuç itibariyle zor deplasmanlarımız olacak. Olympiakos gibi önümüzdeki hafta Olympiakos oynayacağız. O yani bu tip yerleri kayıpsız geçmek sana o maçta, yani ilk 4 için söylüyorum. Olympiakos bu sene bence takım sıkılığı, işte 4-5 numaralardan ve şutör guard'ından almış olduğu performans Olympiakos çok iyi durumda. Daha şimdi Panathinaikos Olympiakos'u yan yana götürdü. Koyduğuma şunu koyuyorum. Daha takım Olympiakos. Belki işte bir takım kabiliyet olarak %1 önde olabilir Panathinaikos. %1, 2 neyse 3-5. Yani az bir fark olabilir ama takım sıkılığı anlamında, takım savunması anlamında Olympiakos daha bir takım. O yüzden benim birinci, yani ligi birinci bitirme adayım Olympiakos. Zaten Real Madrid maçında da bunu gösterdi. Hiç işin içine katmadılar. Real Madrid hiç maçı ortak yapmadılar. Hep yani maçı kazanacakmış gibi oldular. Birazcık yaklaştıklarında hemen yine arayı 10 ve artı sayılara çıkardılar. Maçın son periyodundaki işte yani işte 10 sayılara gelmesine bakmayın yani. Maçı Olympiakos çok güçlü kazandı yani. Bunu göz önünde bulundurduğumuzda şimdi Olympiakos deplasmana gidiyoruz. Olympiakos'u kaybetmek normal olabilir. Yani bu hakkı veriyor sana. Yani kazanman gereken Zalgiris gibi bir takıma maç kazandığında içeride kaybetmediğinde, sonra Kızılyıldız gibi deplasmandan galibiyet aldığında Olympiakos maçı tolere edilebilir hale geliyor. 14 galibiyete çıktık zaten, bir maçımız da eksik. İlk 4 umudum çok arttı açıkçası. Bu Kızılyıldız ve Zalgiris maçından önce soru işaretlerim vardı. Yani işte içeride Alba Berlin veya Anadolu Efes, hani işte zaten yenmemiz takım Alba Berlin. Anadolu Efes maçında da aşırı çok böyle yüksek bir enerji çok çok görmedim. Maçın belli bölümlerinde işte filan. Çok o günkü yorumlarımı da takip edenler bilecektir demiştim yani. Çok güvenmiyorum Fenerbahçe. Önümüzdeki haftada kaybedebiliriz. Ama peşine Kızıl deplasmanı ve Zalgiris'e ekledik galibiyeti. Biraz daha şu anda şeyim. İlk 4 için umutluyum. Umarım da ilk 4'te bitiririz. Bu sene önemli olacak. Yani çünkü 4. sırada bitirdiğimizde 3 veya 4'te bitirecek olan takıma iyi bir takım gelebilir yani. Böyle Real Madrid'ler, Barcelona gelebilir. Gerçi Barcelona'yı da Real Madrid'de bu sene gözüme kestiriyorum da yani sıkı takımlarla karşı karşıya şey olma, karşılaşma ihtimalimiz yüksek olacak. O yüzden yani 3-4 1-2 olmak zor olabilir. 3-4 olduğumuzda saha avantajımızı elimize almamız basketbol kültürü olan takımlarla karşılaşacakmışız gibi duruyor. Çok önemli. O yüzden ilk 4 umudum arttı. İlk 4'te bitirecekmişiz gibi de duruyor. Hakemler bugün tuhaf, çok tuhaflardı. Böyle saçma fauller çaldılar. Yani Ulanovas'la Tarık arasında olan bir pozisyon var. Alakası yok yani hiç. Ya birkaç maçın içerisinde çok alakasız yerler var. Saçma şekilde hareket ettikleri, çaldıkları. Ya hakem konusunu biliyorsunuz. Bir şekilde çok bir saygı problemi olduğunu düşünüyorum Fenerbahçe Beko'ya karşı. Maalesef yani maalesef bunu bir şekilde bizim yöneticilerimiz halledemiyorlar. Yöneticilerimize girmişken şu uzun konusunu halledin ya. Real Madrid'de diye okudum Bruno Fernando'yu. Yani 3 aydır ilgilendiğimiz bir oyuncu. Umarım B planı da yapmışsınızdır. Ama Bruno Fernando'yu alın. Hem Real Madrid'in alamamasını sağlamış olursun. Hem kendi eksiğini doldurmuş olursun. En kötü ama Bruno Fernando'yu alamazsan Real Madrid'de anlaşırsa da yani inşallah iyi bir B planınız da vardır diye düşünmekteyim. Buna aşırı derecede üzülürüm. Bugün hani son olarak taraftardan <laughs> bahsedeyim. Galatasaray'ın başında söylemiştim. Puan kaybını duyduktan sonra takımın da adım atmasıyla iyi bir enerji oluştu açıkçası. Hakemlerle ilgili bir konuyu eksik bırakmayayım. Onu da söyleyeyim. Ya son yani maçın aslında özeti gibi son dakika pozisyonları gözlerin önünde olan bir pozisyon var. Yani adam orada yenilmenin vermiş oldu. Öne geçmiş olduğu halde skor avantajını koruyamayıp yenilmenin vermiş olduğu şeyle agresyonda hareket yapıyor. Öyle gidip yandan bakmak zorunda kalıyorsunuz vesaire. Yani bu hakemler konusu böyle yani. Her fırsatta kendilerini ortaya çıkartıyorlar. Neyse, galibiyet güzel, ağzımızın tadını bozmayalım. Umarım Olympiakos'ta yeneriz. Kolay değil ama neden olmasın? O zaman mükemmel olur. İlk dördü garantilersin bence o zaman. Umarım öyle de olur. Yine galibiyet videolarında görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.